Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Yanımda oyun çılgınından Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Tuna ile teke tek atacağız. Bu kadar. Evet, bu arada gördüm hemen Tuna'yı.
O zaman kaçalım şöyle bir şöyle bir.
Şu an kaçtım.
Şunu alalım. Şöyle yapalım hemen şöyle kaçalım.
Şu an kaçtım Tuna.
Senin taktiklerini deniyorum kardeşim. Oba.
Arkadaşlar bug videomu izleyenler e, bu tur nereye saklanacağımı görebilir.
<laughs> Oba. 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 Oba.
Ol. Lan. Arkadaşlar video çekmekten şarjım bitmiş. Evet, aldık.
İçeride mi?
Evet arkadaşlar, şimdi nereye e, saklanacağıma bakın. İyi bakın.
Nereye saklanacağını çok kolay biliyorum aslında. Videonu izlemiştim ama unuttum. Nasıl unutabiliyorum ben de bilmiyorum işte. Ama e, burada tuvalet. Sen tuvalete saklanırsın bence.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Boom. Evet, işte bu.
Keşke bombam olsaydı da seni gördüğüm yerde bombaydı. Tamam.
Beni göremezsin Tuna, hayalet oldum. Evet arkadaşlar, e, buradaki hayalet modunu aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Koyacağım oraya.
Hayalet modu mu? Öyle bir şey mi var?
<laughs> Şaka ya şaka. O. O arkadaşlar bakın, gördünüz mü? Yukarıyı görebiliyorum buradan. Tuna neredeymiş?
Hmm.
Buradan izleyebiliriz. Şöyle. Şöyle.
Abi cidden map'in dışına mı çıktın ya?
Yani sayılır. Hayır canım, hayır.
Map'in dışına çıkmadın mı?
Yok.
Sen çıkarsın beni. Bir dakika, sen yukarıyı görebildiğine göre aşağıdasın. Öyle dedin. Ben aşağıya arıyorum.
Arkadaşlar oyun çılgınına abone olmayı unutmayın. Kendisi çok zeki. Alkışlıyorum seni Tuna.
Ben buradan yukarıyı da görebildiğin, görebiliyorum dediğine göre aşağıdasın. Niye bunu düşünmedin ki?
Tuna, seni büyüyünce Harvard'a yazdıralım. Oxford'a.
Olur. Beleşi sen o şey yaparsan, yazdırırsan niye olmasın?
Beleşçi Tuna, hileci Tuna, kopyacı Tuna, zeki Tuna. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ne ararsan.
Eski videolarıma da bakmayı bakmayı unutmayın. Ve kesinlikle oyun çılgına da abone olmayı unutmayın. Şuraya çıkabiliyor muyum? Çıkamıyormuş. Şu an Tuna ben sürenin bitmesini bekliyorum böyle. Geziyorum.
Tuna neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
on beş saniye kalsın söyleyeceğim.
Oğlum on beş saniyede nasıl göstereceksin ki?
Evet söylerim.
Zor bir yer değil mi?
Tam yirmi, yirmi saniyede söyleyeceğim.
Tamam. Ben bekleyeyim.
Ya neyse senin gelmen de var. yirmi beş saniye kala söyleyeceğim. Tuna. Ben senin doğduğun yerdeyim.
Neredesin?
Doğduğun yere gel.
Ya sen şaka mısın ya?
Doğduğun yere gel. Arkana bak.
Ya.
Yasaklı bölgeye girdik arkadaşlar. Lan öleceğim. <laughs> Lan. Lan.
Söylemeyecektim bana. Çok iyi nişancıyımdır.
dört, üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar.
Abi. Arkadaşlar bir saniye kala öldüm.
İşte bu arkadaşlar.
Abi şu an puan sıralamasına bak ama Tuna.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
elli dörde yirmi yedi arkadaşlar. Tam yarıdaki puanım. Senin iki katınım Tuna. Gördün mü Tuna bak yasaklı bölgeye girdim.
Ee, oraya ben de girerim ki.
Girsene ya. Hadi gir. Lütfen gir. Hadi gir.
Oha harbiden girilmiyor. Nasıl girdin lan?
Tabii oğlum.
Ben videodan izlerim.
Kanka bug videomu izle. Bug videomu izle.
Tamam.
Hide Online'daki bug'ları izle.
İzlemedim ya. Abi ne kadar güzel video varsa onu izlemiyorum ya. Neyse benim yerim de güzel.
Gidiyor en çöp leş videoları izliyor <laughs> arkadaşlar. <laughs>
Abi. Oraya nasıl gittin harbiden lan? Ben giremiyorum.
Oğlum ben giderim. Bug videomu izle öğrenirsin. Evet Tuna bu arada nerede de olduğunu söyledin.
Görmedim.
Nerede de olduğunu. <laughs> Nerede de. Lan vuramıyorum oraya. Oha. Lan.
Vışık. Vışık.
Lan arkasında değil.
Vışık.
Lan sen normal saksı mısın? Yo.
Evet. <laughs> Oğlum sen gelene kadar ben kaçtım.
Lan bu musun? Gerçekten mi? Ha, kaçtın ama yakalandın.
Evet.
Bir Tuna nasıl kesilir arkadaşlar izlemiyorum.
Kesemezsin. Çok basit bir cevap var.
Kesemezsin üç saniye sonra öldüm lan.
Tıkıcık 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 tıkıcık.
Sayıyoruz hemen. üç, iki,
İki. Bir.
bir, sıfır buçuk, sıfır. Evet.
Ya bir şey yapıyordum ama ya.
Öldüm lan. Öldüm lan diyen Tuna'ydı arkadaşlar.
Tuna görüyor musun beni?
Oğlum bak yapsana.
Bak mı?
Hı hı, yap.
Tamam ama, ama sıkma bana. Lan sıkma. Sıkma göstereyim. Gel Tuna, sana bir bug daha göstereyim, işine yarar. Gel. Yanıma gel. Gel. Orada değilim oğlum, gel. Eşyasın ya, kolaya dönüş. Trambolinden zıpla. Lan olmadı, bir dakika. Lan niye olmuyor? Ha bir dakika. Dur. Olacak. Ha. Lan niye olmuyor? Bir dakika. Allah Allah. Niye olmuyor? Heh. Bak böyle yarısı gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, hem video hem bug sayesinde Tuna'nın süresinden de yedik, güzel. Artık Tuna'dan özgürce kaçabiliriz. Tuna konuşmuyor arkadaşlar. Şu an çok fena odaklandı.
Benim aslında pro olup şey yapmam lazım. Çok iyi bir yerde biliyorum ama. Aha buldum.
Aha buldun. Aha kaybettin. Tuna gelsene, bak buradayım, gösteriyorum yerimi. Arkana bak.
Bu da baskın yedik. Evet. Çok nice.
<laughs> Lan oğlum niye atlıyorum, buradayım.
Evet, gördüm gördüm.
Arkadaşlar şimdi Tuna'ya nasıl fake atılır onu izleyeceksin. Şöyle.
<laughs> Şöyle. Şöyle şöyle. Lan niye çık giremiyorum ben?
Hadi bakayım işte. Bu. Sonra da böyle. Allah! <laughs> Tuna, Tuna bana fake attı.
Ama bir dakika benim ayarlardan ben hemen bir dakika o taşı atı. Tamam.
Hop.
Yazık bana.
Sonra da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Abi fake atıyor sürekli.
Bana yazık Akif.
Fake yiyen biz oluyoruz ya. Şey bak. <laughs> Tuna ile muhteşem kovalamaca koyacağım. Bu şeyin, videonun ismini. Tunacığım süreye bak, süreye.
Oha vuruyor.
Sıkabiliyordum ben.
Yes. Ve biter.
Veya abi.
Fake'lerime ve altmış sekize otuz iki. İki katından daha fazla bir şekilde yendim seni. Neyse arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir tane hemen şu kutuları açalım. İki tane kutu var. Oo, yeni tuvaletini yapan adam şey geldi. Ve ee, armut. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oyun Çılgını kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.